Dayının tek kız kardeşi neyin olur? Bunu da bilirsin herhalde.
Teyzem.
Emin misin?
Eminim tabii.
Dayın var mı?
Evet, var.
Var değil mi?
Evet.
Dayının tek kız kardeşi var. Öyle düşün.
Evet.
Dayının tek kız kardeşi neyin olur?
Teyzem olur.
Teyzem mi olur?
Evet.
İyi düşün bak.
Evet, son kararım
Bir tane kız kardeşi var ama neyin olur?
Kaç tane millete söyleseniz bilir öyle. Teyzem der.
Sen teyzem diyorsun yani.
Evet.
Mübarek 3 ayları sayar mısın?
Ocak.
Mübarek 3 aylar.
Kasım. Eylül.
<laughs> Mübarek 3 aylar bunlar mı?
Evet, bunlar.
Dört büyük halifeyi sayar mısın?
Evet, sayabilirim.
Biliyor musun?
Evet. Hazreti Osman.
Tamam.
Hazreti Ali.
2.
Hazreti Ömer.
Evet.
Hazreti Şaban.
Yok, yanlışım var. Dört büyük halife ben sana söyleyeyim. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Ömer.
Say bakayım. En baştan say bakalım.
Hazreti Ali.
Tamam, bir güzel.
Hazreti Osman.
Evet.
Hazreti Ömer.
Evet.
Hazreti Şaban.